In front of this, I ran in the jungle with the truth, trying to get it what it do. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
Ayağa kalk. Ayağa kalk da ben öyle savaş. Abi uçacak mı?
Kardeşim şu karşı binadayım. Adamlar solda.
Bir ekip daha indi ama bu ayrı ekip. Aynı yerindeler.
Eksi yiyeceksem de
Abi ne eksisi Kemal Allah aşkına bir şu kardeşim dur ama bir odaklan, senin ne eksik kimse yediremez sana ya.
Teşekkürler abi. Benim kill çalıyorum işte. Abi rush atamayız bize.
Niye? Nerede adamlar? Sağda mı solda mı?
Bak biri buradaydı.
Marked a location.
İki kişi orada var.
Diğeri.
Arkasında supportu da var.
Şurada bir tane bot var.
Marked a location.
Şu botu vurabiliyorsunuz mu bak en arkada? Abi birinin canı bir, biri de bayağı yedi. Bayıldı biri.
Gelin abi.
Benim kit de yok. Bu bottu.
Abi gelin.
Geri mi çekiliyoruz nereye?
Hayır hayır. Üstlerine oynuyorum.
Kardeşim bir enerji dönüp geliyorum.
Sıkıntı yok abi.
Barış abi. Barış abi teksin bir dakika böyle bir.
Ha tamam sıkıntı yok.
Barış bir fren yap. Kardeşim geliyorum. 60 metre.
Aşağı aldı.
Aşağı indi biri. Sessiz tamam. Duyuyorum.
Aşağı bir canı bir can.
Marked a location.
Nerede kaçıncı kat?
Allah. Onun canı çok az ya.
Aa yapma Ahmet abi.
Ahmet abiye bak.
Marked a location.
Kemal kit var mı ya? Bana bir tane kit lazım. Aa Barış da düşüyor.
Biri dışarıda canı az da beni bitirecek bu. Diğer.
Yo yo Kemal geliyor sana şimdi.
Sağdan açılıyor. Abi bir var mı?
Adam geliyor, adam geliyor.
Tamam ben kitleyim. Bir dakika.
Geldi geldi adam geldi. Kim bu? Sonic çık vur. Tamam tamam tamam.
Aa, bak adam.
Tamam. Gel gel.
Abi de ben öleyim.
Tamam.
Dur oğlum ben de seni kaldırırken öleceğim.
Değil mi?
Kit var mı? Bitti bitti. Kit at lan.
Bende iki tane kit var. Kit isteyen var mı?
Attım ben bir tane abi.
Geç adamların solundan geç. Solundan geç. Ne oldu lan?
Lan
İme abi ime.
Abi Ahmet abi sen Ahmet abi.
oyuna ne oluyor?
Ahmet abi arabayı sen al. Sonic sal, Sonic sal, Sonic sal.
Abi
Sol dolu mu? Sol dolu değilse soldan oynayabiliriz ha. Benzin basıyorum ben. Abi uçacak mı?
Barış adam yanında.
Ahmet abi sağ ses.
Adamı kapatmışlar.
Kal burada. Sen kal burada Ahmet abi.
Hayda sıkıştırmışlar.
Kardeşim yukarı niye uçamadık biz ya?
Abi bir dakika.
Ya böyle.
Abi çıkma buradan Ahmet abi, çıkma buradan.
Tamam adam geldi.
Bomba.
Bomba geldi buraya.
Beni niye aşağı atmıyor?
Abi kapatmışlar haberiniz olsun. Adam
Dışarıda.
Bitti.
Bitti mi bura? Abi çok şükür ya. <laughs> Ahmet abi o nasıl bir bağırmaydı öyle? <laughs>
Kardeşim adama niye sıkmıyorsun?
Abi tamam, adam dışarıdakine sıkıyordu. <laughs> Abi dur dur, açtan adam gidiyordu ya. Aa, beleş kill. Gelin gelin.
Beleşki.
Kardeşim. Gel bakalım buraya.
Of.
Çok yukarı sıkmışım ya. Gelmiyorlar.
Alan geliyor.
Onlar bir de orada durdu bak, artistliğe bak. Oğlum. Tamam şaka. Abi adamlar şu açıkta. Devam devam devam.
Sıkıyorlar ki.
Devam devam abi devam. Öyle sıkılmaz böyle sıkılır aslanım. Yedi abi bu arada haberiniz var mı? Sağda dolu ha, sağda dolu abi.
Bende M200 vardı ya.
Sırayla verseydik keşke. Ay body yedi.
Oo ben onu bayılttım, o da beni bayılttı.
Abi bir dakika dur.
Parça o arkada adam var bana.
Gel abi gel, bu tarafa gel. Bu tarafa gel Ahmet abi gel.
Allah'ım ölüyorum.
Bu tarafa gel. Player.
Keşke smoke at.
Abi.
Slayer smoke at Slayer.
Can basıyorum. Öldüm. Arkada var diyecektim.
Ahmet abi siz içine gir. Ben şu arkaya bakacağım.
Dur bir sileydi be dur ya.
Ya bana ne alakası var?
Ya Barış benim.
Geleceğim geleceğim abi dur. Abi çıkma abi çıkma Ahmet abi. Ahmet abi çıkma.
Kardeşim öleceğim ki ya. Ya benim yanıma geldi ya adam yerim belli etti.
Abi dur.
Kardeşim böyle bir şey olamaz ya.
Player külliyen bir zarar kendisi.
Allah'a çıldırdım ya.
Buradan sıkan kardeş. Bir dakika durur musun? İsim de yok. Hop hop. Hop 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 hop. Tamam. Sakinin. Sakin olun. Herkes bir sakin olsun. Sakinizi koruyun. <clears throat> Ama siz oradan çıkacaksınız. Haberiniz olsun. Onun arvadını.
Oha.
O neymiş ya oğlum, yeter tamam. Tamam lan tamam. <laughs> Şurada bir klip alabilirsiniz. <laughs> Geliyorlar. Gelmeyin. Bir tane bile yemediler ya. Anlıyorum abi. Poyraz hoş geldin. Aa, bu nasıl yemedi? Bir şey söyleyeceğim. Bir tek miyim ben?
Onu alırsın ya. Keklik gibi duruyor.
Baba şuna bak şuna bak. Kalk lan. Kalk yerine yat.
Sağını vurman lazım bak sağında sağında.
Gördüm gördüm abi, gördüm onu.
Sağında. Ya, iki kişi kayada.
Ne oluyor lan?
Üç kişi. Dört kişi Barış.
Buradan oraya gider mi ya?
Gitti.
Ya Allah bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ha başka bombam yokmuş. Ha kardeşim ayağa kalk. Ayağa kalk da ben öyle savaş.
Bağırma lan.
Oğlum sana ne ya?
Önündeler Barış vursana.
Görüyorum görüyorum.
Açıkla ikisi.
Ha. Kardeşim. Hayırdır nereye araştırıyorsunuz? Ha?
Nereye rushlıyorsun? Ha?
Erkeğe bak pompalı atıyor.
Şuna şuna şuna. Yavrum. Yavrum baban nereye?
O son adam ha.
Sen çok dalga geçiyorsun. Seni bir öldüreyim. Biliyorum biliyorum. Bak ne yapacağını bilmiyor da. Böyle son sözü bir AVM söyledi bir win mi alsak acaba? Kaldırıyor mu adamını? Oğlum hadi lan. Şş, nereye lan? Kardeşim kalk yer çekmesin ha. Bunu nereden bulmuşlar lan? <laughs> Hayır yani düşük de bir rank değil. As 9 yıldız, as 10 yıldız. <laughs>
Fırlatsana tavayı.
Abi kafasına gelmiyor ki.
Ne oluyor lan?
<laughs>
O, Loot'ta yok mu tava?
Yok ya baktım da.
Konuşuyorlar ha.
Ses gelmiyor bana.
Ahavla ahavla bir şeyler diyor.
<laughs> Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <sighs>